Helikopter.
Mermisiz mi sıkalım, ne istiyorsun?
Yani amına koyayım Ömer, üstünde bir şey yok mu, silah milah?
Abi
Silah var ama boş.
Var
motor mu aldınız, araba mı?
Tamam, Tutun.
Motor mu aldınız, araba mı?
Tutuyorum. Tutuyorum.
Abi nereden bileyim en sevdiği rengi ben?
Ellerini kaldır.
Şey yürüyor. Garaja giriyor abi. Şu şey var ya, oradaki garaja yürüyor.
Kaldır, kaldır.
Oradan alırsınız.
Geç
Arabaya binin. Kaldırın oradan.
Ne?
Hadi.
Hangi garaj? Eski, eski karakol mu?
Ya bu- Hayır, hayır, şeyin oradaki garajı abi.
Araç getirin abi, araç getirin, kaldırın. Araç getirin.
Kaldırdınız mı? Geliyoruz.
Zıpla bir.
Geliyoruz.
Ne oluyor abi?
Zıpla bir.
Gel.
Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsunuz lan?
Konum, konum.
Ne yapıyor?
Aa, aynı yer, aynı mekan. Arabayı getiriyorum, senin arabayı.
Siz kaldırdınız mı? Ona göre mermi alacağız.
Kaldırdık, gelin abi. Bir mermi, bir silahımız var.
Hadi hadi.
Yürü. Hızlı.
Mermi alıp geliyoruz abi.
Abi.
Dur dur dur. Sarı arabaya, sarı arabaya.
Aracı aç, aracı aç.
Sarı arabaya. Bin bin bin.
Çık lan.
Son sorumu soracağım.
Bin, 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 bin.
Asker Bey. Asker Bey. Asker Bey. Bir dakika.
İşimiz var.
Arkadaşlar yönetime el koyduk bundan sonra. Devlet bilsin.
Bir şey soruyorum.
Niye koruyun dedi?
Nereye götürüyor? Bağlı.
Aracın anasını siktin ya.
Araba.
Dur. Cam açsana.
Cam mı açayım?
Cam aç.
Açtım. Ne oldu?
Al şunu.
Bu ne?
Onu al oğlum. Silah işte.
Tamam Ne bu?
Silah.
Tamam.
Ben benimkini getireceğim.
Tamam.
Keleşi diyorum oğlum, keleş getireceğim.
Asker, rahata geçin, rahata. Kasmayın kendinizi.
Hikayenin kahramanı da geldi.
Hadi ne konuşacaksan konuş.
Tarayabildiğimiz kadar tarayalım.
Sadece Ömer Keleş'le tarasın.
Hadi Ömer, konuş.
Diğerlerinin mermisi lazım olacak.
Önce bir içini dök. Bize anlattıklarını konuş. En son ne yapmak istersen sana kalmış. Kimse dokunmasın.
Kolların kasılmış galiba.
Şimdi Cem. Bana yanlış yapmayacaktın abi.
Yanlış yaptım sana.
Bana yanlış yaptın.
Ömer kolun kasılmış.
Sevdiğimi elimden aldım.
Kolların kasılmış. Beni bir, beni bir şey yap bakayım sen.
Telefonu cebinden çıkar, geri sok bakayım.
Heh tamam.
Şimdi Bana sicil yazdın, tamam. Sıkıntı yok. Ama onu gidip kıza gösterdin.
Keleş de gelmiş.
Niye gösterdin?
Onu kıza ben göstermedim.
Kıza gösterdin. Kız, kızın hiçbir haberi yoktu.
Kıza göstermedim.
Nasıl göstermedin?
Ben sadece sicil olup olmadığından haberim var mı dedim.
E sonuçta haberini sen vermişsin. Bu da bir şey. Senin ağzından çıktı mı? Çıktı. Ondan sonra.
Alp.
Sen benim sicilimden yararlandın.
Alp.
Ee, o burada değil şu an. Telsizden söyle.
Gittin sonra
Buradan bir kişi daha çıksın.
kızı kaptın. Sonra da beni
Ne için?
<laughs> Gözetme helikopter.
beni aşağılamaya çalıştın.
Ya da çıkmasın.
Nerede seni aşağılamaya çalıştım?
Gerek yok ya.
Hani kıskanıyor musun falan dedin ya.
Ne alaka?
İşte zoruma gitti benim.
Ne zaman öyle bir şey dedim ben sana?
Bir ara dedim. Ben hatırlıyorum.
Ne zaman dedim?
Ben hatırlıyorum.
İyi peki.
Şimdi bunun cezasını çekmeye hazır mısın? Bir şey demediğine göre hazırsın.
Ben ne diyebilirim ki?
Bak Cem, ben seni seviyorum.
Ömer biraz uzun konuş.
Askerler.
Ben seni seviyorum.
Emredin komutanım.
Ama bunu yapmayacaktın bana.
Biraz uzaklaşın konuşsunlar.
Çok üzüldüm ya. Bunu yapınca valla kalbim kırıldı benim.
Gitsene oğlum hadi. Hadi. Hadi hadi.
Bu kim ya?
Lan hadi. Hadi.
Hı, benim ben.
Lan oğlum.
Oğlum gitsene.
Alp hadi. Alp.
Ananı sikeyim ya.
Uzaklaş.
Abi Komet'le gideyim mi ben?
Abi silahı Alp'e verdim lan niye ki? Tam da zamanıydı ha.
Motorlu kim lan?
Ne konuştunuz?
Abi düşürüp kucaklayayım mı onu motoru?
Konuştum ben. Ben diyeceğimi dedim.
Bir şey fark etmez ki.
Fark eder ya.
Sonuç?
Zamanlamaya bak ya.
Sonuç aynı.
Ya de-
Ha. Aha aha.
Ha, ışınlandı.
Yani?
Ne oluyor lan?
Oha yok.
Şey gitti o gitti. Bir şey yok.
Yap diyorsan yapayım.
Sana kalmış.
Dur dur olayın ciddiyetini kavra.
Asker.
Kapat.
Dinliyorum komutanım.
Ne yaşadığınızı ben biliyorum. Bir kız için. Ne kadar üzüldüğünü de biliyorum.
Peki Ömer bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Ömer sana diyor.
Bir kız için değer mi? Bak o kız şu an beni de bıraktı, başka birine gitti.
Değmez. Ama seni seviyorum.
Bana da küfretmiştin amına koyayım. Onun için değmese de bunun için değer.
Aa, aynen aynen. Bizimkilere de küfür et.
Küfür olayı ayrı. Siz sanki hiç etmiyorsunuz.
Ediyoruz da şakasını ediyoruz biz. Ne demişti sana Dwayne?
Araçtan küfretmişti. Yok ibnedir, yok puştur.
Araçtan küfür et.
Ha.
Hmm.
Ananı sikeyim, aklıma ne geldi? Dur. Bak Cem'e hiç kızgın değildim şu an. Bak. Nasıl tilt oldum şu an.
Ne oldu?
Ne geldi Logan?
Bir gün market soyduk. Jeff'le birlikte. Yerli bizim şey motelde takılan bir çocuk var. Polislikten ayrılmış. Tanımıyoruz hiç. Adam paraya sıkışmış. Dedi market soymam lazım, yardım edin. Biz dedik ki sen soyma, biz soyalım, parasını sana verelim. Neyse biz başarılı bir şekilde soyduk. Tabii ben yem oldum. İşte tırla önünü kapadım. Polisler geçemedi falan filan. Sonra Cem geldi. Beni alkışlamaya başladı. yedi sekiz polisle birlikte böyle karakolda. Sonra karakol içinde beni dövdüler.
Aa.
Dövdüler.
Hı.
Hmm.
Klaus vardı herhalde, yanlış bilmiyorsam.
Allah Allah.
Cem vardı.
Klaus'un da mantık yok zaten.
İşte diğer polisler falan. Hmm. Ömer ne yapacaksan yap. Hadi. Sana kalmış. Yapmak istiyorsan yap.
Bekle. Alp, hazır mısın?
Ben hazırım.
Alp.
Alp.
Öldürme bence. Yara bırak.
Abi öldürelim.
Asker sana kalmış.
Öldür Ömer.
Söz sende, bıraktım.
Öldürelim.
Açın arkadaşlar.
Benim de sıkmama izin veriyor musun?
Ee, sen sıkma Yunus, sıkma.
Veriyorum.
Hayır.
Verdi verdi. Benim de aramda şey yok.
Yapma.
Yapma yapma.
<laughs> Anneni sikeyim. Yani ne diyeyim? Yapın amına koyayım.
Hadi geçmiş olsun.